Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafını ele alacağız. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere kritik bir açıklama var. Açıklamanın detaylarına bakacağız. Bir oylama süreci vardı. Bu oylama süreciyle ilgili detaylar gelmeye devam ediyor. LUNC'un özellikle de fiyat bandına Fed açıklamasından sonra sıkıştığının farkındayım. Hepsini ele alacağız. LUNC yatırımcısıysanız, LUNC'u takip ediyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin dostlarım. Videoya geçmeden önce sizlerden de ricam bir ufak hatırlatma olarak 2 saniyenizi almayacak. Hemen şimdi bir abone ve like işlemi yaparsanız çok seviniriz. Bir de ufak tanıtım yapacağım. BitNexus platformu görmüş olduğunuz üzere bizler de bu platformdan kazandığımız, burada bakın 10.000 TRX duruyor. BitNexus platformundan arkadaşlar TRX madencilik platformu, bizler de günlük halen yatırımlarımızı çekiyoruz. Güzel bir platform, denemek isteyen varsa, incelemek isteyen varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda linkler mevcut arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Şöyle gelelim hemen CoinMarketCap'ten LUNC verilerine. LUNC'un volume'ü %0.30 arttı, 36 arttı arkadaşlar. Fiyat bandı %1.30 arttı ama düşüşün yükselişi dediğimiz bir yükseliş, yani tatmin edecek bir yükseliş kesinlikle değil. Ben de sizlerle aynı fikirdeyim bu konuda. LUNC özellikle de son çeyrekte bizlerin canını çok fazla sıkıyor. Neden son çeyrek diyorum? Boğadan önceki açıkçası son çıkışta biraz böyle can sıkacak gibi duruyor. Özellikle güncel yatay kanalını koruyacak gibi de duruyor arkadaşlar. Nedir bu yatay kanal? 4078 ila buradan hemen kontrolümü sağlıyorum. 4084 arası bir yatay kanal var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz yatay kanalda zigzag halinde biraz bekletecek gibi duruyor. Buradan şu sorularınıza da yanıt bulalım hızlıca. SEC'den henüz bir menkul kıymet değildir açıklaması gelmedi. Söylentiler de var. Kasım'a doğru geleceği söyleniliyor ama Kasım'a kadar sürer mi? Tabii ki de ihtimal vermiyorum Kasım'a kadar sürmesine ama önümüzdeki haftalarda her an gelebilir. Çünkü 14'üne açıklanması gerekiyordu 14 Temmuz'da. Aradan bir hafta 10 gün geçti neredeyse ama açıklanmadı. Bir de diğer yandan Do Kwon süreci, Do Kwon içinde arkadaşlar 2-3 güne serbest kalması bekleniliyor. Do Kwon'un herhangi bir sorun çıkmazsa. Bu iki önemli bilgiyi de sizlere aktarmış oldum tarihleriyle birlikte. Yatay kanal biraz bizi sıkacaktır. Burada sabırlı olmaktan yana faydalar var. Tabii buradan tetikleme gelir mi? Tetikleme gelirse bu yatay kanalı kırar. Bir diğer yatay kanala burada geçebilir. Burada görmüş olduğunuz yatay kanalda daha önce de durmuştuk. Yine burada da aynı senaryoyu çizebiliriz. 83-90 yatay kanalına çıkabiliriz. Ama önemli olan tabii ki de LUNC tarafındaki gelişmelerin LUNC'u ne kadar etkileyeceği. Şimdi bir oylama var demiştik. Oylamanın detayları var. Kritik açıklama olarak sizlere bunu aktaralım.
LUNC önerisi 11.653'e evet oyu verdim diyor. Nedenlerini sıralamış, uzun uzun okuyup sıkmayacağım. Diyor ki burada ademi merkeziyetçiliği desteklemek, şeffaflığı teşvik etmek, hesap verebilecek ve çıkar çatışmasını önlemek, topluluk odaklı yönetişim diyor ve gelecekteki geliştirmeleri yine aynı şekilde toplulukla birlikte adil bir şekilde geliştirmek için diyor. Evet oyu verdim diyor. Burada aslında oylama neydi? Son oylama. Bildiğiniz üzere validatörler arasındaki bu çatışmaları önleyecek bir güvenlik aslında. Güvenlik oylaması gibi bir şeydi. Bu da yine bazı validatörler tarafından kabul ediliyor. Bazıları içinse olumsuz görülüyor. Ufak mı büyük mü tartışılır bu konu ama LUNC tarafında önemli kritik bir gelişmedir. Oylama sonuç olarak öyle oylamalar çok sık gelse de bazı oylamalar bazen fiyat bandını arttırabiliyor. Şimdi zaten sizlerin de sabrının tükendiğinin farkındayım. Hani işte hep aynı şeyler dönüyor, hep aynı şeyler anlatılıyor ya da hep aynı şeyler konuşuluyormuş gibi gelebilir ama inanın LUNC tarafı aslında görünenin aksine gelişmeler, projeler ve güncelleştirmeler yönünde çok zengin arkadaşlar. Özellikle son bir ayda çok ciddi yenilikler geldi LUNC'a. Bunların etkisini ben önümüzdeki süreçlerde göreceğimizi düşünüyorum. Şu an bizleri belki birazcık sıkıyor gibi görünse de sabredelim, ben LUNC'taki karını, kazancını yiyeceğini düşünüyorum. Sonuç olarak her zaman dediğimiz gibi bu kadar parayı kimseye yedirmezler. Sabırlı olan yiyebilir tabii ki de ama kimseye yedirmezler. O yüzden sabredeceğiz. Biz onlar gibi olmayacağız. Biz bu kadar parayı yiyemeyenler arasında olmayacağız. Sabredip bekleyeceğiz. Önümüzde bir boğa sezonu var. Secden gelecek bir açıklama var. Do Kwon sürecini bekliyoruz. Yani beklediğimiz süreçler çok fazla. Bu süreçlerden teker teker haberler geldikçe de LUNC fiyat bandını toparlayacaktır. Benim düşüncelerim bu şekilde dostlarım. LUNC tarafında yine detaylar geldikçe aktarmaya çalışacağım sizlere. Abone olup like atmayı kanalımıza mutlaka unutmayın. Her gün sizler için videolar üretiyoruz. Yeni videolarda gelecek, içiniz rahat olsun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla. Arkadaşlar güzel bir projeden bahsetmek istiyorum. Bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük gelir sağladığı bir madencilik platformu. BitNexus madencilik platformu. Aşağıda nasıl yapılır videosu ve kayıt linki mevcut. Günlük kazanç sağladığımız ve kazanç sağlamaya da devam ettiğimiz bir platform. Nasıl kaydolunur, nasıl yapılır videoları aşağıda. İncelemek isteyenler, günlük kazanç sağlamak isteyen dostlarım varsa inceleyebilirler.